Değerlendiriyoruz, geçinebiliyor muyuz?
Biraz zor. Vallahi.
Sorumlusu kim abla bu ekonominin, bu zorluğun?
Hiç bilmiyorum vallahi. Zengin hepten zenginliyor, fakir de hepten fakirledi gitti. Yani çocuğa bir e, şey alamıyoruz. Akülü araba e, kaç sefer Müge Anlı'ya şey yapıyor. Yani bir akülü araba bile alamıyoruz. Başkan söz verdi, başkan da almadı.
Hangi Silivri Belediye Başkanı söz verdi, almadı.
Evet Silivri, evet Silivri Belediye.
Neden almadı abla? Söyledim bir şey.
E, söyledi, nasıl söyledi? Çocuğun okuma yazması yokmuş, öyle söylemişler çocuğa. Okuma yazması yok, onun neyine güvenip de akülü araba veriyorsun diye. Onun için vermedi.
Nasıl yani, okuyama, okuma yazması olmayınca araba vermiyor mu?
Vermedi vallahi, öyle dedi. Yani çocuk
Peki abla, erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
hiç bilmiyor. Yani
Bu hükümete verdim daha önce.
verdim, yalan söylemeyeyim.
Pişman mısın abla, vereceğim mi peki, onu söylesen.
Hiç bilmiyorum. Ya bak eşim emekli, haletin çalışıyor adamcağız. Vallahi bak yetiştiremiyoruz. Bu çocuğa bir sürü ilacı var mesele. Ama hiç şey yapamıyoruz yani. Hiçbir destek yok. Bilmiyorum yani.
Yeterince destek verilmiyor mu? Hiç mi verilmiyor abla destek?
Yok ben mesela şeyde beşinci katta oturuyordum. Çocuk için ben giriş kata taşındım. Ama yine merdivenleri var. Başkan yine söz verdi bana. Rampa yaptıracağım oraya dedi. Yine rampa yapmadı merdivenlerimizi. Ben tek başıma bu çocuğu merdivenlerden indirip çıkarıyorum.
Buradan bizi izliyorsa bir an önce yardım etmesini diliyoruz değil mi abla?
Evet. Bize yardım etsin. Rica ediyoruz yani. Hani bizi duysunlar. Sadece beni değil yani. Bizim gibi olanları görsünler.
Bütün engelli vatandaşlarına yardım etsin diyorsun abla.
Destek. Aynen öyle. Aynen öyle.
Teşekkür ettik abla, Allah şifa versin inşallah.
Biz teşekkür ederiz.
Yani nasıl değerlendiriyoruz ekonomi, geçinebiliyor muyuz?
Ay ne geçinmesi, neyden bahsediyorsun ya? Çerkezköy'den şuraya geldim yani gaz alıyorum, benzin alıyorum, kaç para olmuş ya?
Sorumlusu kim bu ekonominin?
Yani tabii ki Cumhurbaşkanımız kim olacak başka?
Oy verdiniz mi daha önce?
Yani ömrüm hayatımda şu yaşıma geldim bir kere oy kullandım. AK Parti'ye verdim, keşke vermeseydim. Ondan da pişman oldum. Bundan sonra ama kullanacak mısın dersen kesin kullanacağım. AK Parti kazanmasın diye. Yani başka partilere vereceğim.
Peki bu şartlar altında çocukların gelecekleri ne olacak?
Valla çocukların bir geleceği yok. Yok yani. Önceden vardı ama şu an yok. Şu an yok.
Tencere kaynıyor mu yeterince? Temel ihtiyaçları alabiliyor musunuz?
Yani bir şey söyleyeyim mi? İş yerimde de var gerçekten. Yani kendi iş yerim değil. Çalıştığım iş yerinde de var bakın. Yani bir kişi çalışıyor kirada, diyorum ki Allah'ım benim rızkımdan al onlara ver diyorum. Ben karı koca çalışıyorum şahsen. Bir kişinin çalışıp da ev ocak geçindirip de yani çocuğuna et meyve yedirmesi imkansız. Ben iki kişi çalışıyorum, elma alıyorum, armut da alsam mı diye düşünüyorum. Yani ekonomi o kadar kötü. Ve sorumlularının da yani isterseniz çekin yayınlayın, Allah belasını versin. O kadar net söylüyorum. Yok yani geçim diye bir şey yok. Sorumlular da belli, Allah belalarını versin. Bu kadar net.
Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirsin? Var mı aklınıza bir isim?
Var, M H P'ye veririm, Meral Akşener'e. Hani diyorlar ya kadın... İYİ Parti mi? Pardon, oraya da üyeyim zaten. Gerçekten. Diyorlar ya kadın elinin değdiği her şey güzelleşir. Bu ülkeye bir kadın eli değmesi lazım.
Emin soruyoruz abi, nasıl değerlendiriyoruz ekonomiyi?
Geçinebiliyor muyuz abi?
Geçiniyoruz.
Sıkıntı yok diyorsun.
Sıkıntı yok Allah'a şükür.
Peki erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
AK Parti'ye tabii ki de.
Neden AK Parti?
Alternatifi yok çünkü. O yüzden.
Denedik mi abi öbürlerini alternatif?
Denedik. Oo, çok denedik. Ben Avrupa'da da kaldım. Avrupa'yı da biliyorum. Dünya siyasetini de biliyorum.
Avrupa'dan mı emeklisin abi?
Hayır, emekli değilim. Çalışıyorum hala.
Vardır Almanya'dan bir şeyin.
Yo, hayır, hayır.
Vardır vardır sen.
Hayır, maaş haricinde
Bu dört bin iki yüz elli lira geçiniyorsan yalan söylüyorsun. Sen dört bin iki yüz elli lira geçiniyorsan yalan söylüyorsun.
Avrupa'daki durumu ben asgari ücretle geçindiğimi söylemedim.
Evet. Bak burada geçiniyorsun dediği zaman üç bin lira aşağı kira yok. En kötü evde.
Vallahi her şey ortada. Yani şeye gerek yok.
Ne ortada?
Her şey, her şey meydanda.
yirmi yıldır iktidarda, yirmi yıldır iktidarda ne diyor? Verin başkanlığı uçalım dedi. Verdik başkanlığı, Allah razı olsun.
Öbürlerinin kimlerle çalıştığını biliyoruz.
Kimle çalışıyor?
Kimlerle, uluslararası hangi kimlerle kol
Kimlerle? Ya bırakın Allah aşkına bu dış güçler, dış güçler ya. Bırakın Allah aşkına.
dış güçler.
Hala dış güçler.
İyi.
Üç yıldır sadece İstanbul Büyükşehir'e bakıyor.
Aynen.
İstanbul'un ağzına etmediği kalmadı abi, yapma.
Bok götürüyor, bok.
İstanbul'a ne yaptı İstanbul'a?
Her gün otobüs yanıyor, görmüyorsunuz mu?
Ne?
Onu da mı farkında değilsiniz?
Ne? Ne diye ne yaptı?
Otobüsler yanıyor.
Benzinsizlikten yanıyordur abla.
Otobüse eski otobüsler. Yeni otobüs alayım dedi. İzin vermedi A K P.
Ya Allah aşkına insanları dalga geçer gibi
İftira atmayın.
A K P değil abi, AK
dalga geçmeyin bari.
İftira atmayın.
Parti bir kere. Biz C H P demiyoruz çünkü.
İftira atmayın.
Beş tane birleşmiş H D P ile birleştiler. Hala da aklınız ermiyor mu?
A K P ile birleşen Allah belasını versin.
Birleştiler, daha nasıl birleştiler?
A K P ile birleşen onlar.
De versin o zaman. H D P ile birleşip oy verenin de versin.
Adam, adam, adam otobüs almaya kalktı. Adam otobüs almaya kalktı, ret ettiler. Ya C H P M H P A K P'den artık kim A K P? Memnun musun A K P'den? İyi tamam o zaman memnunsan.
Burada abi sen emekli misin?
İstikrar var tabii. Abi nerede yaşıyorsun ya?
Emeklisin. Bak
Ha?
Bu mu istikrar?
biz kaç genciz biliyor musun?
Nerede yaşıyorsun?
Bak bir, iki, üç, dört, beş tane genciz. Görüyor musun? Biz neden bu ülkeden gitmek istiyoruz abi?
Bak.
Abi senin oğlun var mı?
İstikrar bu mu şimdi?
Senin çocuğun var mı?
İstikrar bu mu?
Çocuğun var mı abi?
Eski durumları da biliyoruz ya.
Yazık günah.
Böyle eski durumları da biliyoruz ya.
Ne eski durum biliyorsun ya?
Abi.
Nereden biliyorsun? C H P geldi mi?
Görmeden devlet sektöründe iş yapamıyordun ya.
Ne? Ya böyle senin bak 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 TÜİK TÜİK düşü çıkartıyor, senin hakkını eksik şey yapıyor TÜİK.
Hastaneye gittin, hastanenin önünde ölüyordun ya.
Senin hakkını ne olmaz ya, yirmi yıl iktidarda, yirmi yıl.
Hepsi birden olmaz. Hepsi bir yavaş yavaş. Daha yavaş yavaş.
Evet abi, yirmi yılda az bir süre değil.
yirmi yıl iktidarda.
Bunu yaptıysan yirmi yılda.
Bak bunların hiçbiri bilmez.
Yavaş yavaş.
yirmi yıl iktidarda düzeltememiş.
Evet.
Hala kimi düzeltecek?
Türkiye savaş halinde. Hangi memlekette?
Hangi savaş ya?
Devamlı savaş halinde.
Abi biz savaş.
Ben mi kötü oldum? Kendi kavga yapıyor, kendi savaş ediyor.
Olur mu ya?
Biz kimle savaş ediyoruz bu abi ya?
Ne savaş ediyoruz? Kimle savaş ediyoruz?
Alma, alma. Ya biz kimle savaşıyoruz abi?
Ülkene hılını hırsızını.
Eskiden yollarda.
Kimle savaş ediyoruz?
Ha biz kimle savaş ediyoruz abi onu söyle.
Yok, kimle savaşıyor?
Dağlarda ve hiçbir televizyon
Abi yanlış anlama da.
Kimle savaş ediyoruz? Söyle, savaş ediyoruz diyorsun.
Abi yok yok.
Nerede savaş?
Her yerde.
Abi
Söyle söyle nerede?
Kuzey Irak'ta, orada, burada, her yerde.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Sınırlarını açarsan terörist de girer, mülteci de girer, hırsızı da girer, hepsi girer abi.
Aynen sapığı da girer, aynen her şey girer abi, doğru.
Hepsi girer. Sen kapatacaksın.
Sen memnun diyorsan sana...
Yiğidi öldürün, hakkını yemeyin.
Bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Yok abi.
Yiğidi öldürün hakkını.
İki evim var, üç tane arabam var.
Bak sen kaç yaşındasın abi?
Allah'a şükür bak ben arkadaşlarım için cebimde çay parası onlar için söylüyorum.
Ben abi. Bak abi tam bir AK Parti. Bak abi buna söyle. Bu adam reisçi ya. Tam reisçi. Ben kardeşiyim abi, ben memnun değilim.
Yazık günah. Yani ben yaptı ilk baştan bir şey
Çalışanım.
Şurada konuşuyorsun ya, bomba orada patlar, hepimiz ölürüz.
demiyoruz ama he.
Öyle.
Niye ana tehdit ediyorsun?
Bir yerde göster. Hayır, hayır, hayır. Tehdit değil.
Şeyde patlamıştı. Şeyde patlamıştı.
İstikrar var, istikrar.
yedi Haziran'da seçimi kaybedince bak dinlemesini bil.
İstikrar var. İstikrar var.
yedi Haziran'da seçim patlayınca bombalar bir Kasım arası o zaman
Ben sana şunu söyleyeyim. Bak, AK Parti, AK Parti, AK Parti.
daha beter olun. Daha beter olun. Size müstahak.
Dayı. Dayı gel, nereye gidiyorsun ya? Ya dayı nereye gidiyorsun ya? Oho.
Dayı gel daha çay içecektik ya.
Abi bunlar akıllanmaz ya.
Götünde donu yok.
Boş ver. Harbi abi ya.
Yazık günah şunlara. Vallahi yazık günah.
Ya abi onların kafasıyla bizim geleceğimizle oynuyorlar, görmüyor musun abi ya?
Bir adam parti yirmi senedir ülkeyi yönetip de hala bu düzeltecek diyorlarsa yazık günah. En son dedi verin başkanlığı dedi, verdik başkanlığı. Hepsini gördük, zamları gördük, yüzde yüz elliden aşağı zam yok.
Enflasyon.
Hala AK Parti. Bir şey diyecek lafım yok benim artık. Kimi?
Sizi parayla tutuyorlar abi.
Parayla, parayla tutan şerefsizdir. Tutan parayla şerefsizdir.
Abi tuttu parayla ne olacak ki?
Bu da yırtık dondan çıkar gibi çıktı.
İşte para tutan şerefsizdir.
Vallahi yemin. Ben bir şey konuşmayacağım. Çok güzel.
Nasıl abi, geçinebiliyor muyuz peki abi?
Efendim?
Geçinebiliyor muyuz abi?
Nasıl geçiniyorsun? Sen geçinebiliyor musun? He? E?
Sorumlusu kim abi bu ekonominin?
Efendim?
Ekonominin sorumlusu kim?
Ekonomide sorumlusu. Ya ben çok konuşacağım da konuşamayacağım ya.
Diyeceğim bir şey var mı abi?
Yok canım, bir şey diyecek yok. Bunlar hala diyorum ya ben. Niye beş senede düzeltmedi diyorum ya. Başkanlığı verdikten sonra. Tek adam. Her istediği oluyor. Sonra utanmadan satılmış bunlar. Satılan Allah belasını versin.
Amin abi.
Teşekkür ettik abi, çok sağ ol.
Lütfen burayı terk eder misin?
Neden abla?
Niye?
Lütfen.
Abla çekim yapıyoruz abla ya.
O kadar söylüyorum.
Aha.
Lütfen. Burada kimseye siz birbirini düşürmeye hakkı.
Yok abla, çekim yapıyoruz, düşürmüyoruz.
Düşünmüyor ki. Düşünmüyor ki.
Biz bas, vergi veriyoruz.
Düşünmüyor ki.
Bak burası esnaf dükkanının önü. Lütfen o meydana gider misin?
Vergi veriyoruz abi.
Abi.
Ben yoldayım abi, senin önünde değilim.
Oraya.
Geç böyle. Burada, burada şuraya gel.
Kardeşim yürüyün buradan, yürüyün buradan.
Geçen bir şey soralım mı? Soralım.
Lütfen. Bak polisi çağırın.
Abla çağır polisi. İşimiz bu bizim. Bak.
Ne münasebet, istemiyorum benim dükkanımın önü burası.
Abla vergi levham var benim. Ben ne yapayım? Benlik bir şey yok.
Git başka mezara
Rahatsız etmiyor esnafı ya. Git oraya kardeşim.
Abi benim işim bu işim.
Gider misin oraya? Bak gider misin oraya?
Basını engelleyemezsin, suç bu.
Ya engellemiyorsun. Git oraya.
Suçsun, beni, beni engellemez suç.
Adamın iş yapmasını engelliyorsun.
Ben karışamam sana. Hayır abi ben burada çekiyorum.
Git oraya kardeşim, meydana git.
Dükkanın önü burası.
Lan orada kocaman meydan var.
Abi lütfen, lütfen abi.
Ya çağır polisi, çağır polisi ya.
Çağırsın polisi, bırak. Geçen